Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Bugün size müthiş bir casusluk hikayesi anlatacağım ama kurmaca değil. Tamamen gerçek. Ve e, bu gerçek hikaye önümüze birkaç gün önce düştü. E, biliyorsunuz bu şeyde hani bir Ağustos Cuma günü Milli İstihbarat Teşkilatı bir şeyi duyurdu. O da e, yedi ülkeyi kapsayan, yirmi altı kişiyi kapsayan e, bir takas operasyonunun gerçekleştiğiydi. Almanya, Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri esas taraflardı. Milli İstihbarat Teşkilatı da burada Ankara'da ev sahipliği ve koordinasyonu üstlenmişti. Önemli bir e, operasyondu. E, fakat dikkatinizi çekmiştir belki bu yirmi altı kişinin ikisinin çocuk olduğu söyleniyordu. Ya aralar hani casuslukla suçlananların, casusların filan takas edildiği bir operasyonda iki çocuğun ne işi vardı? İşte hikayemizde o iki çocuğun üzerine. Şimdi o çocuklardan biri on bir yaşındaki Sofya, diğeri de sekiz yaşındaki Gabriel. Anneleriyle beraber şeyde yaşıyorlar. Anne ve babasıyla beraber Slovenya'nın başkenti Ljubljana'da yaşıyorlar. Anne ne yapıyor? Anne bir online galeri işletiyor. Ee, Maria Mayer diye, Maria Mayer diye bir Arjantinli olarak. Ondan sonra babanın da bir I T şirketi var. Enformasyon teknolojileri şirketi var. O da yine Arjantinli Ludwig Gish kimliğiyle biliniyor. Biliniyor dedi diyoruz çünkü aslında ikisi de Rus Dış İstihbarat Servisi S V R'nin iki ajanı karı koca. Artem Viktorovich Dultsev ve Anna Valere, Valerevna Dultseva. Yıllarca burada gizli olarak çalışmışlar, gizli kimliklerle çalışmışlar. İşin ilginç yanı çocuklar tabii annelerinin, babalarının e, Rus olduğunu, kendilerinin de Rus olduğunu e, Ankara'dan Moskova'ya giderken öğreniyorlar. Yani Ankara'daki takas işlemi yapıldıktan sonra öğreniyorlar. Çocuklar Rusça bilmiyor. Ondan sonra anne babalarının Rus olduğundan haberi yok. Hatta Putin, Vladimir Putin karşılamaya gidiyor Vnukovo havaalanına ve çocukları e, İspanyolca Buenos noches diye karşılıyor. İyi akşamlar diye karşılıyor. Çünkü çocuklar <laughs> Arjantinli olarak büyütülmüşler ve İspanyolca biliyorlar. Hiçbir haberleri yok ne olup bittiğinden. Yani belki şimdi şu e, fotoğrafta e, daha net görülebilir. Çocuklar gerçekten hani Putin'e öyle bir bakıyorlar ki ya bu amca kim? Yani ya da bu dede kim filan diye. E, tamamen e, yabancı bir dil, onlara yabancı bir dil ama aslında kendi anne babalarının dili. Çünkü anne babaları uzun bir süredir yurt dışında bir Arjantinli gibi yaşıyorlar. Çocukları işte İspanyolca konuşuyor e, vesaire. E, ne yapıyorlar peki bu kadar gizli görevlerine? Gizli görevlerine. Efendim iki bin iki yılında e, yani ne zamana denk geliyor hem de biliyor musunuz? Rusya'nın Ukrayna'ya e, savaştığı, savaş açtığı zamanlara denk geliyor. Yakalanmışlar. Yakalanmışlar.
Hapse atılmışlar casusluk suçlamasıyla. Peki ne yapıyorlarmış? Yani casusluk yapıyorlar da ne yapıyorlar? Bildiğimiz kadarıyla, bakın böyle, böyle şeyler hepsi anında ortaya çıkmaz. Bildiğimiz kadarıyla dedim ya, birisi işte adam I T şirketi işletiyor. Görüyorsunuz resimde. Yani tekrar bakarsak resimde işte Putin'in karşısında soldan sağa sayarsak hani resmi şey var, işte anne var. Anne Anna Valerevna Dultseva. Hemen yanında Sofya var, on bir yaşında kız çocuğu. Gabriel var, sekiz yaşında e, oğlan çocuğu ve baba Artem Viktorovich Dultsev. Yanlarında bir de şapka var, biliyor musunuz? Şapkalı birisi var. Şapkalı birisi. O da takas edildi. Onun hakkında da bilgi vereyim, sonra konumuza e, tekrar dönelim. O gerçekten şey, hani Rus e, özel harekatçısı. Adı Vadim Krasnikov. E, Vadim Krasnikov, e, Krasikov e, efendim iki bin on dokuzda Berlin'de, Almanya'nın başkentinde Gürcü vatandaşı Çeçen milliyetçisi Zelimhan Hangoşvili'yi öldürmüş. Öldürdükten sonra yakalanmış, ömür boyu hapse mahkum edilmiş. Bu şeyin e, Vadim Krasikov'un e, Rus İç İstihbarat Servisi var, F S B. Bir F S B ajanı ve F S B'nin vurucu timi Alfa e, timinde e, çalıştığı, hatta bir dönem Putin'in e, şeyi e, yakın korumalığını yaptı. İşte zaten Putin onu da karşılamış. Tokalaşırken e, görebilirsiniz. Yakın korumalığını yaptığı filan da e, bilgisi var. E, aslında yani bütün bu takas işlemi e, biraz bu şeyin hani e, Vadim Krasikov ve e, işte bu iki çift aile boyu casuslar, bildiğiniz aile boyu casuslar. Hani bunlar için yapılıyor gibi sanki. Yani ondan sonra da sanki Putin e, talimat vermiş ve işte Rusya'daki yabancılar ya da rejim muhalifleri, yabancılar değil, rejim muhalifleri işte o ya da bu sebeplerle casusluk yapıyorlar filan diye toplanmışlar. Örnek var. Örnek bir tane mesela e, onu da e, Washington'da havaalanında e, Amerikan Başkanı Joe Biden ve Kamala Harris gelenleri karşılıyorlar. Evan Gershkovich, Gershkovich görüyorsunuz birlikte onu karşılarken Evan Gershkovich efendim Rus asıllı Amerikalı gazeteci, Wall Street Journal'ın e, Moskova muhabiri, e, casusluk suçlamasıyla. Fakat yani başka örnekler var. Yani başka mesela İlya Yashin var. İlya Yashin e, Rus e, muhalif, belediye başkanlığı yapmış.
Tek suçu muhalif olmak ve bu Alexei Navalny vardı, hapishanede öldü, muhalifti biliyorsunuz, ona yakın bir insan. Hatta takas edildiğine inanamıyor, karşı. Çünkü benim ben isteğim dışında Rusya'dan dışarı atıldım diyor filan. Mesela böyle şeyler var. Neyle suçlanmış İlya Yaşin biliyor musunuz? Dezenformasyon. Yani bu takas edilenler arasında üç kişi bayağı dezenformasyon, yalan haber yayma filan gibi. Hani bizim de duymaya başladığımız, değil mi? Bizim de duymaya başladığımız suçlamalarla hapsedilmişler. Hapsedilmişler. Mesela Vladimir Kara-Murza var. Bu da Rus rejim muhalifi. Bu da aynı şekilde dezenformasyon, işte ordu hakkında yanlış bilgi yayma filan. Ordu ne yapıyor? Ukrayna'yla savaşıyor. Sonra Alsu Kurmaşeva var. Alsu Kurmaşeva, o da yine Rus asıllı Çek filan, böyle o Amerika'ya iade edildi. Onun da suçu dezenformasyon, fakat o işte gazeteci kimliğini bildirmeme filan gibi şeyler de var. Onu da Kamala Harris ve Biden karşıladığına göre hani o da diyelim Amerikan sistemi için değerli biridir. Bunların casus olup olmadıkları çıkar ortaya. Er ya da geç bunlar çıkar ortaya. Ötekileri sakladı, saklamıyor şey. Putin bunlar diyor vatanseverdir diyor. Dimitri Peskov var. Putin'in sözcüsü, işte vatanseverlik böyledir diyor. Bütün ömürlerini düşünsenize, karı koca daha şeyden itibaren yetiştirilmişler, gençliklerinden itibaren yurt dışına gönderilmişler. Bütün bir ömürlerini, neredeyse ömürlerinin çok uzun bir kesimini Arjantin sahte kimlikleriyle, Arjantin vatandaşı olarak, o kimlikler de sahte, geçirmişler. Çocuklarını İspanyolca büyütmüşler. Başka ülkelerde çocuklar hani bilmiyor, kelime Rusça bilmiyor filan, böyle ne, ne olduklarını şaşırmış vaziyetteler. Resimlerden görüyorsunuz, belki de fotoğraflardan görüyorsunuz. Yani bu durumda Dimitri Peskov diyor ki işte vatanseverlik böyle bir şeydir. Ee, eğer yakalanmamış olsalar, mesela iki bin yirmi ikide yakalanmamış olsa e, bu şeyler, e, Artem ve Anna Dultsev, Dultseva yakalanmamış olsalar belki de çocukları da e, birkaç yıl sonra bilemeyiz. Onlar da aynı şekilde gerçekler onlara söylenecek ve onlar da hani e, Rus gizli servisinin ajanları olarak yetiştirilecek belki. Hani e, bunları bilemiyoruz. Fakat bu hikaye gerçekten güzel bir hikaye. Yani şey çok hani içim cız etti çünkü keşke bunu daha önce bilseydim. Tabii yeni çıktı bir hikaye de bilsem, hani şu meraklısı için casuslar kitabı var ya benim. Ya orada kesinlikle yer alırdı. Yani bu kitapta kesinlikle yer alırdı. Yani onu aratmayacak öyküler var gerçi ayrı ama bu bildiğim hani aile boyu casusluk hikayesi ve şuna da bir yanıt bu hikaye. Hani şey var ya böyle çok her çok bilmişler var ya efendim, dijital teknoloji çağında, yapay zeka çağında casusluk mu olur artık? Oluyor.
Çünkü az önce söyleyeyim, söyleyemedim, unuttum, e, konu değişti. Ne yapıyorlarmış biliyor musunuz? Slovenya'da. Slovenya küçük bir Avrupa ülkesi, mütevazi bir Avrupa ülkesi ama Avrupa Birliği üyesi. Dolayısıyla bunlar da yaptıkları işte biri e, enformasyon teknolojileriyle, biri online galeri işletiyor. Çok seyahat ediyorlar. Çok seyahat ediyorlar. Nereye seyahat ediyorlar? Avrupa Birliği ülkelerine. Ne olarak? Arjantin vatandaşı olarak. Hani Avrupa'dan bakıldığında zararsız bir ülke. Yani Rusya değil, ne bileyim e, Suudi Arabistan değil, Türkiye değil. Türkiye'den çok çekiniyorlar bu ara biliyorsunuz. Ne vize veriyorlar ne bir şey yapıyorlar. Rahatça geziyorlar. E gezsinler. Ha, şimdi burada e, illegal casusla legal casus arasındaki farkı size anlatmam lazım. Legal casus şu. Mesela Milli İstihbarat Teşkilatı'nın da değişik ülkelerde o ülkelerin Dışişleri Bakanlığı'na, o ülkelerin gizli servislerine akredite olmuş atamaları var. Onlar Türk Büyükelçiliklerinde ya da konsolosluklarında çalışıyorlar. Biliniyor, legal casus o. O gizli servisin elemanı. Onlar diplomatik pasaport taşırlar. Ve hani başlarına bir iş gelirse, yakalanırlarsa, tabii cinayet binayet gibi şey değil de böyle yakalanırlarsa casusluk yaparken sınır dışı ediliverirler. En fazla işte istenmeyen adam ilan edilirler. Persona non grata denir Latincesi. Şimdi oysa illegal hiçbir şey yok. İşte bunlar gibi böyle herhangi bir şirket yöneticisi ya da bir bilmem tamirci ya da herhangi sanatçı falan gibi çalışıyor ve e, yasa dışı çalışıyor orada. Yakalandıkları zaman başlarına geleceklerin en hafifi budur. Bazı ülkelerde idam edilirler. Yani illegal çalışma budur. Bunlar da illegal casuslar. İllegal casuslar bunlar gibi, demek ki Avrupa Birliği ülkelerinde başkaları da var. Ha bir de şu var, verilen bilgiler sadece o ülkelerde illegal çalışan casuslara değil, uyuyan casuslara. Bir de uyuyan casus diye bir şey var. Mesela ömür boyu hiçbir şekilde işi düşmeyebilir e, karargahın ona. Ömür boyu düşmeyebilir. Ama o bilir ki herhangi bir anda bir görev verildiğinde çok kritik bir görev olur o. Onu yapar. Yani bunu git şu adamı şimdi öldür de vardır. Git şu şeyi şuradan çal da vardır. Şu adama çelme tak da vardır. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Yani şey efendim bunlar işte bu e, Artem ve Anna, e, Ludwig Gish ve Maria Mayer e, kimlikleriyle, Arjantin kimlikleriyle Avrupa ülkelerinde dolaşıp oradaki illegal Rus ajanlarına ve uykudakilere e, talimat, para e, verip bilgileri toplayıp Moskova'ya ileten takımdanmış.
Diyeceksiniz ki ya kardeşim sen de amma eski kafalısın. Artık kripto para var. Artık işte her türlü elektronik şey var. Ne lüzum var bunlara? Siz öyle zannedin. Siz öyle, öyle zannedin. O kripto paraları filan mafyalar bilmem filan kullanıyor. Kendisini ciddiye alan hiçbir istihbarat örgütü arkadaşlar, kendisini ciddiye alan ve imkanları olan hiçbir istihbarat örgütü böyle çalışmaz. Bunlar hep hep yüz yüze ilişkilerdir. Hem yüz yüze ilişkilerdir. Ve hani genellikle başka ülkelerde buluşmalarla olur. Dolayısıyla o şeyleri hani fazla şey izlememek. <laughs> Yani izleyin güzel de çok inanmamak lazım böyle öyle kripto şeyler bilmem ne. Onlar zaten filmlere, Hollywood filmlerine düştüğü an geçersizdir o yöntemler. Hani öyle düşünün. Bir yöntem Hollywood filmine düştüğü an zaten artık tedavülden kalkmıştır. Geçerliliğini kaybetmiştir. Bunlar işte eski usul yüz yüze görüşüyorlarmış sürekli. Yani e, önemli bir şey ki şey karşılıyor ya, Putin karşılıyor. Öbürküler de önemli ki onları da Biden karşılıyor. Bu e, MİT'in takas operasyonundan bakalım başka ne e, haberler çıkacak bize. Ama be, bana en çok, benim en çok ilgimi çeken, ilk e, önüme düşen işte bu oldu. Aile boyu casuslar ve e, çocukların e, hani yüz ifadelerine baktığınız zaman zaten görüyorsunuz ne olup ne bittiğinin farkında değiller. Yani annesiyle babasıyla hep İspanyolca konuşurken bir anda annesi babası başka bir dilde konuşuyor ve o onların esas dili, yani Rusça filan. Yani karşıda bir işte gülümseyen bir adam geliyor, yaşlı bir adam. Hani normalde dede derler, amca derler filan. O yanağını okşuyor filan, buenos noches diyor İspanyolca. Sonra anlamadığı öteki dilde konuşmaya. Putin'in kim olduğunu elbette tanımıyorlar. <laughs> Yani filan böyle bir şey. Hakikaten e, böyle parmak ısırtan, yani kurmaca öykülere parmak ısırtan bir gerçek öykü. Sizinle paylaşmak istedim. Çünkü e, hayatta bunlar da oluyor. Yani e, şakaya gelmiyor bu işler. Hani belki e, şimdi anlatınca böyle güzel masal gibi geliyor ama e, çok son derece ciddi e, şeyler e, ve bir yanda yaşadığımız dünyada bunlar oluyor ve bunlar dünyadaki savaş tehlikesi, bölgemizdeki savaş tehlikesi, işte İsrail, Filistin, Ukrayna, Rusya, daha başka ne? Bakalım İran e, sanki bir şey yapacakmış gibi tehdit ediyor. Ondan sonra Amerika bütün dünyanın silahını Doğu Akdeniz'e, Basra Körfezi'ne, Kızıldeniz'e yığıyor. Hani İsrail aman İran bir şey yaparsa diye, yani belki de bir gerekçe aramak için bilemiyoruz. E tabi burada arkadaşlar casuslara çok iş düşüyor. Yani istediğiniz kadar uydunuz olsun, efendim hayalet uçaklarınız olsun, efendim e, şeyin elektronik dinleme cihazlarınız olsun, yapay zeka ile bunları yapın, termal kameralarla o odada beş dakika önce kaç kişi varmış bunu ölçün filan. Bunların hepsi tamam da sonunda geliyor iş insan unsuruna dayanıyor.
Geliyor oradaki bir casusa, ajana dayanıyor. Bak şöyle düşünün. Ee, savaşlarda piyade gibi düşünün. Yani istediğiniz kadar işte üstün bombalarınız, bombardıman uçaklarınız, helikopterleriniz, tanklarınız, onlarınız, bunlarınız, her şeyiniz olsun. Ama sonunda arkadaşlar o dokuz Eylül, dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki günü var ya, onu bir gözünüzün önüne getirin. Yani e, Yunan bayrağı konaktaki meydanda indiriliyor. Binadan Türk bayrağı çekiliyor. O Türk bayrağını çeken kim? Yüzbaşı Şerafettin. Atatürk tarafından İzmir soyadı veriliyor sonra. Yanında duran kim? Teğmen Ali Rıza. Arkadaşlar savaşı kazanan piyadedir. İstihbarat savaşlarını kazanan da casuslar, ajanlardır. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşça kalın.